Selamun aleyküm hocam. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatühü. Hayırlı geceleriniz olsun. Ellerinizden öpüyorum. Biz sizin ellerinizden öperiz. Allah'ımız gücünüzü, kuvvetinizi, kudretinizi artırsın. Dua buyurun inşallah. Ee, İbn Arabi Efendimiz'den bir dua diyor. Ee, Mehdi'ye yönelik dua. Hazreti Mehdi için söylediği, e, Muhiddin Arabi Hazretleri'nin Mehdi için söylediği dua. Ey bakanın baktığı Mehdi diyor.
Maşallah.
Yani belki televizyonlarda, belki sokakta, nerede? Ey bakanın baktığı Mehdi. Ey Melikül ve, e, ve El Kadir'in onun zuhur etmesiyle yakaladığı, ey Allah'ın velisi, ey El Melik, ey El Kahır'ın halifesi. Sülplerden ve rahimlerden süzüldün ve bu hükümleri değiştirmekle memur oldun. Gökler ve yeryüzü ve içindekiler senin gelişini bekler.
Maşallah.
Varlık senin gelişini zuhur etmeni özler. Şu var ki ben İbn Arabi onun veli, halife, imam ve rehber olduğuna inanıyorum. Gafil kimseler gibi onda sapkınlığa varmıyoruz. Büyüklük taslayanlar gibi onu inkar etmiyoruz. Allah'ım sana inanarak ve peygamberini tasdik ederek e, sallallahu aleyhi ve sellem yaşarken onu bekleriz. Şayet bize onu görmek nimetini verirsen uymak ödülünün de mahrum bırakma. Uymak ödülünden de rahmet e, mahrum bırakma. Yardımcılarının ve sevenlerin arasına bizleri de yaz. Amin diyor Muhiddin Arabi Hazretleri Mehdi için.
Maşallah, çok güzel.
İnşallah.